Hemen konuya girelim. Dünyanın önde gelen kredi derecelendirme kuruluşlarından Fitch, altın fiyatları hakkında önemli bir açıklama yaptı. Son raporlarına göre şu anda ons başına yaklaşık üç bin iki yüz seksen beş dolar olan altın, iki bin yirmi beşte iki bin sekiz yüz dolara, hatta iki bin yirmi altıya kadar iki bin dört yüz dolara kadar düşebilir. Bu, tam dokuz yüz dolarlık büyük bir düşüş demek. Eğer altına çok yatırım yaptıysanız, bu açık bir uyarıdır. Fitch, riskin arttığını ve büyük fiyat dalgalanmalarının yolda olabileceğini söylüyor. Ani satışlar yaşanabilir. Ancak akıllı yatırımcılar için bu anlar, kuyumcularda ve piyasada harika alım fırsatları anlamına da gelebilir. Şimdi de bakırdan bahsedelim. Yeşil enerji, elektrikli araçlar ve altyapı projelerindeki büyük artış sayesinde bakır talebi güçlü kalmaya devam edecek. Peki ya fiyatlar? Fitch, iki bin yirmi beşte dokuz bin iki yüz dolar, iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedide sekiz bin beş yüz dolara düşeceğini ve iki bin yirmi sekize kadar muhtemelen yedi bin beş yüz dolara gerileyebileceğini öngörüyor. Altınla karşılaştırıldığında bakır daha istikrarlı bir yatırım gibi görünüyor. Peki ya çinko ve alüminyum? Çinko için iki bin yirmi beşte iki bin yedi yüz dolar, alüminyum için ise iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıda iki bin üç yüz dolar tahmin ediliyor ve sadece hafif dalgalanmalar bekleniyor. Endüstriyel talep dengeyi korumalı. Son not, uzmanlar tüm yatırımcıları jeopolitik olayları, enflasyonu ve Merkez Bankası adımlarını yakından takip etmeye çağırıyor. Kararları sadece fiyatlara göre vermeyin. En son güncellemeler için tüm sosyal medya platformlarında TraderManX'i takip edin. Ayrıca özel ayrıcalıklardan yararlanmak için kanalımıza abone olmayı ve katılmayı unutmayın.